Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Tulü, porselen 24 parça yemek takımı, 2190 lira. Altılı, kabartmalı kehribar, cam bardakları seti, 415 lira. Lüks, şık kristal kapaklı şekerlik kase, 282 lira. 3 adet oval servis tepsileri seti toplamı, 460 lira. Karaca, lale pudra baharat takımı, 599 lira. Karaca, botanik 6 kişilik, kahve fincan takımı, 699 lira. Bayan, şık spagetti askılı çiçek, desenli V yaka tulum, 183 lira. Çift kişilik 3 parça taze çiçek, desenli yatak seti, 350 lira. Çekici, kalp şeklinde espresso makinesi, 225 lira. Açık, burun düz topuklu, rahat kadın terlikleri, 315 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kapaklı, dökme demir, güveç tenceresi, 558 lira. Bayan, uzun kollu yırtmaçlı uzun, boy üst ve pantolon, 500 lira. Bayan, uzun kollu üst bitki desenli, bol paça pantolon, 576 lira. Metal, kaplama emaye, çaydanlık seti, 488 lira. Cam, astarlı lüks, çay kahve demliği, 532 lira. 15 parça, porselen, çay kahve seti, 788 lira. Bayan, yüksek bel bol kesim, pijama pantolon, 125 lira. Kadınlar, içim ve yaka uzun, kollu pijama seti, 144 lira. Kapaklı 3 adet paslanma, çelik saklama kutusu, 162 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Altılı, premium akrilik, iplik paketi, 237 lira. Üçlü, yumuşak rahat, akrilik iplik paketi, 187 lira. Bayan, çiçek baskılı pijama takımı, 238 lira. Bayan, çiçek desenli zarif dantel, detaylı gecelik elbise, 176 lira. 4 çekmeceli, makyaj kozmetik, organizatör kutusu, 432 lira. 5 parça, cam banyo aksesuar seti, 325 lira. Dörtlü, kilitli plastik saklama kabı seti, 239 lira. Pazar, arabası ve çantası, 439 lira. Üçlü, Paşabahçe saklama kabı takımı, 320 lira.
24 parça, 6 kişilik sıla sade kare, yemek takımı, 2490 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 24 parça, Acar Porselen Garden, yemek takımı, 3100 lira. İndüksiyon, tabanlı 8 parça tencere seti, 1895 lira. 12 parça, 6 kişilik porselen, Türk kahve fincanı, 600 lira. 12 parça, 6 kişilik porselen, Türk kahve fincanı, 699 lira. 4 pozisyona, ayarlanabilir ayak dayamalı, kamp sandalyesi, 684 lira. Emaye, 3 parça çorba tenceresi, 980 lira. 10 adet, mutfak yağ çözücü, bulaşık bezleri, 110 lira. Paslanmaz, çelik çorba güveç tenceresi, 595 lira. 1 adet, 3D kelebek desenli, süt polar, atkı battaniye, 180 lira. 2. Kapılı ahşap saklama dolabı, gösterici düzenleyici, 844 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şık, seramik meyve kasesi, 297 lira. 9 parça, paslanmaz çelik, mutfak servis aracı seti, 437 lira. 50 parça, porselen yemek takımı, 1080 lira. Bayan, kalın topuklu sandalet, 315 lira. Çift, kişilik pamuklu yatak takımı, 350 lira. 12 parça, beyaz porselen kahve takımı, 420 lira. Bambu, banyo raflı eğilebilir çamaşır sepeti, 536 lira. 3 adet, bebek çiçek ve nokta, desenli rahat elbise, 213 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, pamuklu çizgili havlu seti tanesi 100 lira. 20 adet, şeffaf ambalaj kil depolama kutusu, 150 lira. 10 parça, ultra yapışmaz tencere, tava seti, 1156 lira. Karaca, 4 parça bıçak seti, 330 lira. Karaca, 7 parça tencere seti, 1599 lira. Üçlü, prizma yuvarlak saklama kabı, 244 lira. Paşabahçe, altılı cam kase, 215 lira. Seramik, 14 parça 6 kişilik kare kahvaltı takımı seti, 1200 lira. Çok fonksiyonlu 5 parça emaye çorba tencere takımı, 1150 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
5 adet, pamuklu el havlu seti tanesi, 116 lira. 3 parça, emaye çorba tenceresi, 832 lira. Kapaklı, toprak güveç tenceresi, 112 lira. 7 parça, latte banyo çeyiz seti, 699 lira. Dörtlü, pamuklu el havlu seti tanesi, 91 lira. Çift, hatlı baharat takımı, 390 lira. 22 parça, seramik yemek takımı, 1180 lira. Ahşap ve aynalı Allah Muhammed motifli duvar saati, 315 lira. 2. Bölmeli patates soğan kutusu, 299 lira. 8 adet, arkilik el örgü ipliği tanesi, 25 lira. 1 adet, paslanmaz küçük tencere, 275 lira. Terra, Efes Zigon sehpa, 490 lira. 3 katlı, yumurta raflı saklama kabı, 95 lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, 300 lira. Grundig, toz torbasız elektrikli süpürge 3 yıl garantili, 2998 lira. 6 parça, tencere tava seti, 720 lira. Emaye, üçlü tencere set 16, 18, 20 santim boyutlarında, 790 lira. Gold cam, çerezlik 10 santim boyutunda tanesi, 28 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 1690 lira. Bayan zarif uzun püsküllü kolye, 125 lira. Seramik, şeker çay kahve kavanozları, 410 lira. Tek parça sürahi, 120 lira. Cam fincan kahve bardağı takımı, 430 lira. Kırlenk kılıfı, 125 lira. 12 parça 4 kişilik yemek takımı, 698 lira. 7 parça granit tencere seti, 1999 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 699 lira. 12 parça çay bardak seti, 180 lira. Çizgili cam çay fincan seti fiyatı, 180 lira. Karaca, kare çift taraflı tava 40 santim boyutunda, 215 lira. Gıda saklama kabı seti, 250 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1350 lira. Dekoratif hasır sepet, 100 lira. 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 820 lira. Arzum ikili Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 3300 lira fiyatı.
Philips katı meyve sıkacağı, 3 yıl garantili, 2,290 lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlen kılıfı seti, toplam 195 lira fiyatı. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili, 950 lira. Modern spiralli masa lambası, 85 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.